Selamünaleyküm. Tamam, tamam. Allah iyilik versin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Maşallah. Selamünaleyküm. Sağ olun. Selamünaleyküm. Maşallah. Hayırlı olsun. Allah bereket versin. Bereketli olsun.
Vekillerim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Rektörüm, Sayın Türk Tarih Kurumu Başkanım ve değerli katılımcılar.
Kültür Araştırma Uygulama Merkezi adına hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyerek selamlıyorum.
Ticaret Bakanlığımızın himayelerinde TOBB, TES, TESKOM'un destekleriyle Kırşehir Ahi Evran Üniversitemizin ev sahipliğinde düzenlenen 7. Uluslararası Ahilik Sempozyumu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sözlerimin başında Türk Tarih Kurumu Başkanı olarak Türk tarih ve kültüründen değerler manzumesini içinde barındıran böylesine güzel bir teşkilata dair düzenlenen bu programda bulunmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterim. Saygıdeğer misafirler, 13. yüzyıl gibi Anadolu'nun siyasi ve idari sorunlar yaşadığı dönemde şekillenen Ahilik Teşkilatı öncelikle buranın Türk yurdu olmasında çok önemli bir rol oynamıştır. Nitekim Aşık Paşazade'ye göre Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecinde Anadolu'da etkin olan unsurlardan biri Ahiyan Rum olarak adlandırılan ahilerdir.
Memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Anadolu'nun Türk İslam yurdu haline gelmesinde önemli bir yere sahip olan birlik ve kardeşliğimizin maddi ve manevi temellerini atan ahiliği ve onun mimarı Ahi Evran Veli'yi hatırlamak ve ahilik bilincini yerleştirmek için düzenlenen akademik, sosyal ve kültürel faaliyetlerin günümüz dünyasındaki dinamiklerini de dikkate aldığımızda ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Anadolu medeniyetinin en kıymetli hazinelerinden biri olan Ahilik Teşkilatı, milletimize ve ülkemize bir duruş, bir şuur, bir kimlik kazandırmış, yaşattıkları prensipler çerçevesinde birlik olup Osmanlı İmparatorluğu'nun dirilişinin sesi olmuş, attıkları tohumu yedi iklime yaymayı başarmışlardır.
İlimiz protokolünün kıymetli isimleri, değerli hocalarım, kıymetli akademisyenler, değerli öğrenciler, Ben de başlama haftamda böylesine güzel, böylesine bereketli bir ortamda, hele hele böylesine güzel bir bilimsel organizasyonda sizlerle beraber olmanın memnuniyeti içerisindeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kültür ve medeniyetimizin temel yapı taşlarından birisi olan ahilik geleneğinin daha iyi anlaşılmasını sağlamak amacıyla Kırşehir Ahi Evran Üniversitemiz öncülüğünde düzenlenen 7. Uluslararası Ahilik Sempozyumu'na hoş geldiniz diyor. Tüm misafirlerimize istifade edebileceğimiz, bolca faydalanabileceğimiz bir bilimsel faaliyet diliyorum. Ahilerin yüzyıllar öncesinde hem üreticinin hem de tüketicinin haklarını korumak için koyduğu kurallar bugün sosyal, ekonomik ve çalışma hayatını düzene sokmak amacıyla oluşturduğumuz yasaların temelinde aslında halen uygulanmaya devam etmektedir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın Valim, çok değerli milletvekillerim, kıymetli Genel Müdürümüz, Rektörümüz, Türk Tarih Kurumu Başkanımız, Kırşehir ilimizin değerli yöneticileri, değerli hocalarım ve sevgili öğrencilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ne güzel bir gün yaşıyoruz. Hatta ne güzel bir hafta yaşıyoruz. Geçen hafta alemlere rahmet olarak gönderilen ve ahiliğin kurucusu diyebileceğimiz sevgili Peygamber Efendimizin doğumunun seneyi devriyesini kutladık ve devam ediyoruz. Kutlamaya devam ediyoruz. Burada çok güzel bir ortamdayız. Üniversitede ilmin, bilimin evrensel olarak üretildiği, öğretildiği bir ilim, irfan merkezindeyiz. Şunu Peşinen söyleyeyim, en çok haz aldığım ortamlardan birisi, hatta birincisi, kürsüde karşımda öğrenciler, bir şeyler anlatmak benim için mutlulukların en güzeli. İşte bugün burada bu mutluluğu yaşıyorum. Çünkü uzun yıllar üniversitede ders vermek, hocalık yapmak hakikaten bizim için özlem duyulan bir husus. Onun için yine bu anı yaşadığımdan dolayı çok mutluyum. İlim İrfan Merkezi, üniversite. Bizim medeniyetimizin temeli ilme dayanıyor, irfana dayanıyor, hikmete dayanıyor. İlim, hikmet. İkra diye başlayan kitabımızın ve ilim müminin yitiğidir diyen Peygamberimizin bu sözleri üzerine kurulmuş bir medeniyetin mensuplarıyız. Ne kadar iftihar etsek azdır. Ne kadar şükretsek azdır. Ama şükür sadece dil ile değil, el ile, kalp ile, zihin ile çalışarak, bilim üreterek böyle yapılmalı.